Güzel Sanatlar mezunuyum. Ya çok eski bir hayalimdi. Hem kafe hem makarna işi hayalimdi. Onunla birlikte biraz birikimim vardı. Üniversiteden aldığım bursla birlikte. O birikimi bu şekilde değerlendirmeye karar verdim. Yani pandemi ve işte okuldan mezun oldum. 5 sene falan oldu. Pandemi girdi araya. İşten atıldım diyeyim pandemiden kaynaklı. O şekilde biraz uzun sürdü ve geç de olsa oldu. Yani ben projelendiriyorum. Renkleri, desenleri falan ben seçiyorum ve ben yapıyorum. Raf vardı burada, bu gördüğünüz duvarda. Onları söktük ve bu sedirleri yaptık. Bu tamamen buradan sökülen malzemelerden çıktı. Onları keserek, küçülterek, büyüterek, birbirine monte ederek değerlendirdim. Şu an yok. Yani arkadaşlarım yardım ediyorlar. Onun dışında herhangi bir çalışan yok maalesef henüz. Yani bundan sonra burası umarım büyür. <laughs> Güzel bir yer olur. Çünkü çok eklemek istediğim şeyler var. Umarım onları yapabilirim.